Bugün insanlığın en deneysel, en kafa karıştırıcı sorusuna bakıyoruz. Simülasyon fikri nereden çıktı? Simülasyon fikri düşündüğümüz kadar yeni değil. Binlerce yıl önce filozof Platon, mağara alegorisi ile insanların yanıltıcı bir gölgeler dünyasında yaşadığını söylemişti. Günümüze geldiğimizde bu fikir bilimle birleşti. Oxford filozofu Nick Bostrom 2003'te ünlü bir tez sundu. Eğer teknolojik olarak çok gelişmiş uygarlıklar varsa, büyük ihtimalle evrenler simüle ederler ve biz de o simülasyonlardan biri olabiliriz. Bostrom'un 3 ihtimali, Bostrom'a göre 3 ihtimal var. Üçüncü ileri uygarlıklar oluşacak ve çok sayıda simülasyon yapacaklar. Ve Bostrom diyor ki, eğer üçüncü ihtimal doğruysa, bizim gerçek olan tek evrende değil, simüle edilen milyonlarca evrenden birinde olmamız çok daha olası. Tabii ki elimizde kesin bir kanıt yok. Üçüncü ışık hızının sabitliği, sanki evrendeki en yüksek hız limiti, bir oyun motorundaki FPS sınırı gibi. Glitch benzeri olaylar, bunlar kesin kanıt olmasa da bazı garip fenomenler var.
Ya da gerçekten
Gerçekten inanılmaz gelişmiş bir uygarlık olmalı. Üçüncü varsayım üzerine varsayım, kimin bizi simüle ettiğini bilmiyoruz. Neden yaptıklarını bilmiyoruz.
Peki bir gün test edebilir miyiz?
Bazı araştırmacılar diyor ki,
Uzayın dokusunda bir piksel hatası bulabiliriz.
ITD fizik sabitlerinde bir hesaplama izi yakalayabiliriz. Kuantum seviyesinde bir işlem sınırı keşfedebiliriz. Bu, simülasyon teorisinin en güçlü kanıtı olabilir. Sonuç, ya simülasyondaysak? Sonuç olarak simülasyonda olup olmadığımızı bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var.